Zevki sefa.
yüz ellilik üç yüzlük balığı ikisinin
Hoş geldik.
Hadi.
arasında kaldı dedim.
Haydi arkadaşlar.
Ben ben dedim iki yüz elli üç yüzlük al dedim abi.
Hoş geldik arkadaşlar. Hoş geldik.
Hadi hoş geldin.
O ne? Sadece sele mi? Ay. Ay sadece sele mi? Ay.
Bizim de sele örtümüz yok ama şaka maka bir yana.
E ya biz komple örtüyoruz ya. Burası açık kalmış yalnız.
Karantinada.
Karantinadaymış.
Şimdi e, otelin sahibiyle sahilde kahve içtik. Otelde şu anda kimse yok. Gidin kalın dedi bize.
Öyle mi? Yok mu şu an içeride?
Yok kimse.
Kimse yok işte, karısı da orada, kendisi de orada.
Abi bu motorları iyi götürmesinler orada.
Hiç. Ya neyi götürüyor? Adam oteli bırakmış mı? Senin motoruna mı bakacak?
Ay adam şey diyor, bir feribot var diyor.
Ya bu nasıl bir park etmedir ya? Yağmurlu bir Gökçeada günü.
Evet, çok güzel yağıyor. Demin gökkuşağı da yakaladık biz.
Evet, güzel. Evet diyorum.
Çekik oteli de çek bak ne kadar sempatik bir şey bu.
Evet. Otelimiz de bu. Burada da bisikletimiz var.
Yani şey gibi gözüktü bana burası. O Český Krumlov'da kaldığımız otel gibi gözüktü yani.
Aa, yani diğer adalardan farkı stres biraz daha az. Güven, güven hissediyorsun.
Evet, bir de çok yüksek yani bölümü adanın toprak olarak askeriymiş yani. Ee, doğal olarak inşaat da çok fazla yapılamıyor. O da güzel bir şey.
Adanın yüzde doksan beşi sit alanıymış.
Heh, evet, söyleyemedim onu.
O yüzden e, niyetlenmeyin yani. <laughs> Gelin, keyfini çıkarın ve dönün. Oo, fosforlu cevriye.
Ya da <laughs> Erman kopmuş zaten dünyadan şu anda telefonla.
Vespa kopuyoruz.
<laughs>
Ay baksana.
Evet, Deniz abiler bir yandan. Memduh bir yandan. Necdet sağ olsun aramızda en iyi çekimi yapan o çıktı. <laughs> Ondan sonra Tolga manzaraya odaklandı.
Çekiyorum abi.
Direkt.
Fotoğrafını, videosunu çekelim. Oo, olmuş arkadaşlar.
Evet. Neredeyiz?
Kırılan kalpteyiz.
Ne, ko ne koyu?
Koyu.
Yıldız Koyu.
Ay ay.
altı yıldır burada yaşayan Beynur kardeşimizle. <laughs> Abi altı yıl ya. altı yıl diyorsun.
Bilmem.
O kadar mı?
Öyle mi bu?
Arkadaşım. Vallahi işte. Kalp yapmış adam yani.
Bırakmış ya gitmiş diyorsun ya.
Şu dünyadaki en mutlu kişi mutluluk verendir. Şu dünyadaki sevilen kişi sevmeyi bilendir. Şu dünyadaki en güçlü kişi güçlükten gelendir. Şu dünyadaki en bilgin kişi kendini bilendir. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza.
Kefalos koyu. Kefalos plajı. Arkadaşlar ta şu taraftalar. Oralarda bir yere gittiler. Biz de tuvalet bulmaya diye buraya geldik. Belki yarın bir deniz bulur gireriz. Şansımız varsa, havada güzel olursa.
Evet, burası az evvel çekimini yaptım. Bataklık göl. Batmayız inşallah. <laughs> Yok ya şey, hani bataklık göl dediğime bakmayın. Buranın çamurunu kullanıyorlarmış sağlık için. Ayak mantarına falan da iyi geliyormuş. Şöyle söylediler. Çok değişik balıkçıl kuşlar falan da var. Hatta flamingoların uğradığını da söylüyorlar. O evet, bataklık oldu. <laughs> Bir anda saplandım.
Bekle. Bekle.
Yağmur olduğu için bazen oraya giriş sıkıntılı oluyor abi.
Ha, anladım.
Böyle kumluk yerden geçiyorsun. Şöyle bir yerden geçiyorsun. Böyle kumun içinden geçiyorsun yani.
Evet. Anladım. Ya suyun sıcaklığına baktık. Girilecek mi seviyede?
Bayağı sıcak su. Yani şaşırttı bizi.
Hala.
Ya bana zaten her su...
İyi tamam. Önünden geçeceğiz. Tamam, önünden geçeceğiz zaten.
Gördün mü gökkuşağı?
Ha.
Şu dünyadaki en olgun kişi acıya gülendir. Şu dünyadaki en soylu kişi insafa gelendir. Şu dünyadaki en zengin kişi gönül fethedendir. Şu dünyadaki en üstün kişi insanı sevendir. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza.
Güneşi batıralım diye geldik ama
Vardı hocanın.
güneş batmadı. Ekip burada.
Öpüyorum, bay bay.
Herkes kameraya sallasın.
Gürhanlara bir şey olacak diye ama yani şükür iyiler şu an.
Bir ara gazı, çay. Ha, <laughs> yapıştır değil mi? İnşallah yağmaz. Yağar mı acaba?
Ne var?
Şu an yağıyor da burası tarafa gelir mi bilmiyorum.
<laughs> Gelirse kısmet.
Gerçekten.
Yağıyor yani ha şu an.
Aynen. Orası biraz daha yüksek buradan. Orası çok çekiyor burayı.
İnşallah.
Neresi dediğin karşı taraf?
Bana da öyle gibi geliyor çünkü
Sematraki. Şu an görünmüyor gerçi de.
Öyle mi?
bayağı yıkılmış.
Yunan mı yani?
Aynen.
Ha, Sematraki orası değil mi?
Evet. Orası bayağı yüksek buraya göre de. Orası çekiyor genelde buranın havasını.
Ha.
Hele hele. Şarjım da bitiyor emme. Bakayım. Kavaklı dereymiş.
Şalgam mı?
Yani gerçi burada biraz zor gibi ama
Ne oldu?
Ha?
Ne oldu?
Ne oldu?
Ama yere düştü falan.
Şimdi arkadaşlar sen
Memduh, size birazcık üç peynirli versek bize biraz o peynirli.
Yani abla şöyle yaparız, bir kaşık veririz,
Ekmek verin bence, siz ondan alın.
Bir banmalık.
bir kaşık veririz, biraz rakı alırız.
Ay, rakı bilmiyorum
rakı olmaz ama olmaz
Bir
olmaz, rakı
rakı.
şey söyleyeceğim, ekmek verelim ama çok güzel.
olmaz.
Biz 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 bir şey verelim şimdi Tolga'ya.
Ha ekmek versek?
Ne vereceksin?
Ne bileyim işte. Rakı olur, şalgam olur.
Ben burada kessem mi acaba artık?
Ben de çekeceğim bu arada.
Burası çok çirkinleşti.
Baştan.
Harbiden iğrençleştik.
Ekmek.
Şimik var mı? Harika, harika.
Süper.
Tamam.
Bitirdik işi.
Haydi.
Islandı yalnız o, dikkat et.
Islansın, ne olacak?
Bomçik.
Bir şey olmaz.
Peçete alalım içeriden.
Yok yok ya.
Ya şu evet, ağaç olayı.
Ya evet, oraya da
Nereye, oraya mı? Abi orası
Deniz abi güzel görmüş onu.
Tolga.
orası çok iyi ya.
Aa, oradan fikir çalacağım yani.
Ay çok korkunç.
Lan açsana be.
Oh.
Parmağım çalışmadı.
Tam fotoğrafa girdim. Kimin telefonu güzel çekiyorsa artık.
Video sıkıntılı da.
Ben de güzel çekiyor. E, tamam hadi bakalım hangimiz yuvarlanacak? Ben tabii ki. Aa ben şuradan